Elazığ'da dergah, toprak dergahta bir gün 3-5 tane şey geldi, sivil adam. Dediler hocam yani biz evet hala hazırda zararsız kendi kendinize zikrediyorsunuz, risale okuyorsunuz, bir şey demiyoruz ama korkumuz şu ki bir sabah kalkarsın dersin ki şu putları devirelim arkadaşlar. Biz bundan korkuyoruz dedi. Dedim bak, eğer bu dediğin Risale-i Nur'da yazılı olsaydı ben bunu yapardım. Hiç. Kainat önüme dikilse bu putları kırmayı Risale-i Nur bana söyleseydi ben bunu yapardım. Ama bu dediğiniz Risale-i Nur'da yok. Onun için dünya gelse beni bu işe teşebbüs ettiremez. Bizim bütün kaidelerimiz Risale-i Nur'dadır. Biz kendi kendimize bir şey yapmıyoruz yani.